Sayın Başkan, Covid-19 virüsünün mutasyona uğradığı haberleri ile umutsuzluk ve kaos havası estirmeyi doğru bulmuyorum. Virüslerde mutasyon sürekli görülebilen bir durumdur. İngiltere merkezli son mutasyon haberleri panik yapmadan izlemede fayda vardır. Şu anki iddia virüsün bulaşma hızının arttığına yöneliktir. Onun dışında genel şekli, hareketi ve hastalık yapma gücüyle ilgili bilgi yoktur. Bu özellikleri izlemek gerekir. Bu aşamada alınacak önlemler ve tedavide değişiklik yapmaya gerek yoktur. Virüsün mutasyonu aşı için şu an itibariyle olumsuz bir durum değildir. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın Çin'den alma bağlantısı yaptığı aşının şu an için etkinliğini etkileyen bir durum söz konusu değildir. Aşı ölü viral aşı olduğu için tüm virüsün antijen olarak değerlendirmektedir. Virüsün genel şekli değişmediği için aşının etkinliğiyle ilgili bir sorun görünmemektedir. Son olarak bana aşı sırası geldiğinde aşı yaptıracağım.